Resulullah ölmüş ve üstünden 3 gün geçmişti. Yahudinin birisi Tevrat'ı açtı okumak için. O da ne? Tevrat'ın içerisinde Allah Resulü'nün, o güzeller güzelinin 4 yerde ismini gördü. Sinirlendi. Aldı eline makası ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın isminin geçtiği bölgeleri kesti. Ve tekrar rafa kaldırdı. Yine bir cumartesi günü Tevrat'ı raftan indirdi okumak için. O da ne? Tevrat'ın bu sefer 8 yerinde Resulullah'ın ismi geçiyor. Hemen tekrar makası aldı ve onları da kesti. Ve tekrar, tekrar rafa kaldırdı. Ve yine bir cumartesi günü raftan Tevrat'ı indirdi. Açtı. O da ne? Bu sefer Resulullah'ın 12 yerde ismi yazılıydı. Anladı ki ne kadar çok keserse o kadar çoğalıyor. Ne kadar çok keserse o kadar çoğalıyor. Hatta, hatta öyle bir an gelecek ki artık Tevrat'ın her yerinde Resulullah'ın ismi. Hemen arkadaşlarının yanına koştu. Dedi ki, bu kim? Kim bu? Arkadaşları baktılar. Ha dediler, evet. O yalancının tekidir. Peygamberlik iddia ediyor. Boş ver. İyi de bir büyücüdür. Gitme yanına dediler. Yahudi, sizler beni iyi bilirsiniz ki ben dediğimi yapmışımdır. Hiç kimse beni o kişiyle görüşmekten alakoyamaz dedi. Ve yola düştü. Yahudi aşıklar diyarı Medine'ye geldi. Ne bilsin aradığı kişinin öldüğünü. Yahudi Hazreti Selman karşıladı. Hazreti Selman hala ağlıyordu. Dolaşıyordu divane.
Onu görünce sen kimsin diye sordu Yahudi. Ben mi dedi Selman? Beni mi sordun? Ben onun kölesiyim. Ben onun kölesiyim diyebildi. Peki o nerede? Soruya bak. Hazreti Selman Resulullah öldü diyemedi. Dili varmıyordu Resulullah öldü demeye. Ne diyecekti şimdi? Yalan mı söyleyecekti? Benim ümmetim yalan söylemez diyor Resulullah. Doğruyu da söyleyemezdi. Gel dedi. Seni arkadaşlarımın yanına götüreyim. Yahudi'yi aldı, doğru mescide götürdü. Yahudi aradığı kişinin, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın orada olduğunu düşünerek, onların arasında olduğunu düşünerek selam sana ya Muhammed dedi. Selam sana ya Muhammed. Kimdi bu? Ashaba ne söylemişti öyle? Zaten kendilerini zor teskin etmişlerdi. Söze bak. Selam sana ya Muhammed. Hepsi ağlamaya başladı. Kimsin sen dediler Yahudi'ye. Kimsin sen? Bizi yüreğimizden vurdun. O yok artık. O yok. O Refik-i Ala'ya gitti. O artık aramızda yok dedi sahabeler. O Refik-i Ala'ya uçtu. Ashab ağlıyordu. Yahudi sadece hay diyebildi ve devamında vay başıma dedi. Vay benim başıma. Ey, ey dertli anam, keşke beni doğurmasaydın. Ey dertli, dertli başım, Keşke, keşke Tevrat'ı okumasaydım. Ey, ey dertli başım. Keşke, keşke Resulullah'ın ismini hiç görmeseydim. Ey dertli başım, bütün bu yolu keşke gelmeseydin. Ey dertli başım, keşke, keşke, keşkeyle başlayan birçok söz. Sonra dedi ki, ben Tevrat'ta bir isim daha gördüm. Ali diyorlar ona. Ali! Allah Resulü'nün damadı Ali burada mı? Bari o aranızda mı diye sordu. Bana Resulullah'ı anlatsın. Hazreti Ali kerramallahu veçhe gözyaşları arasında Yahudi'ye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anlattı. O yaratılmışların en güzeliydi diye başladı söze. Simsiyah, zeytin gibi gözler, kıvırcık, simsiyah saçlar, buğday bir ten. Yanında giden kişi ne kadar uzun olursa olsun, Resulullah hep ondan uzun gözükürdü. Yahudi Hazreti Ali Kerramallahu veçhe doğru söyledin dedi. Doğru söyledin. Tevrat'ta aynen böyle yazıyor dedi. Peki dedi, bari onu göremedim. Bari onu görme şerefi bizlere nail olmadı. Ona ait bir elbise de mi yok dedi. En azından kokusunu alayım. Hazreti Ali Kerramallahu veçhe Selman radıyallahu anh'i hanımı Fatıma'nın yanına gönderdi. Git dedi, git ya Selman, Fatıma'dan babasının cübbesini iste. Selman Hazreti Fatıma'nın yanına geldi. Ya Fatıma dedi, ya Fatıma, Ali sevgilinin, babanın cübbesini istiyor senden. Dolu bulutlarcasına Hazreti Fatıma ağlamaya başladı. Yoksa dedi, yoksa babamın cübbesini başka birisi mi giyecek?